Merhaba arkadaşlar. Bugün size ChiaCoin transferini göstereceğim Hpool üzerinden. Hpool'dan bu benim ikinci Chia çekişim olacak. Birinci Chia çekişimi canlı olarak göstermemiştim. Bunu canlı olarak göstereceğim. Öncelikle Hpool üzerinden Personel Center'a geliyoruz. Buradan ChiaCoin üzerinden çeke tıklıyoruz. Daha önceden eklemiş olduğumuz Chia adresimizi seçiyoruz. Burada da kazandığımız ne kadar göndermek istiyorsanız o miktar yazın. Ben hepsini göndereceğim. Göndere tıklıyorum. Kimlik doğrulayıcıdan kod girmemi istiyor. Kodumu giriyorum. Doğruluyorum. Şu an transferim gerçekleşti. Şu an aslında bekleme durumunda 24 saat sonra Gate.io borsamın cüzdan kodu ekle. Gate.io borsama 24 saat sonra Chia'larım düşecek, gelecek. Düştüğü zaman ertesi gün tekrardan video çekip bu videonun üstüne ekleyeceğim. Arkadaşlar kısa bir yere atlamışım. Deposit'ten buradan göndermek üzere olduğum veya gönderdiğim Chia'ları görebiliyorsunuz. Benden komisyon olarak yine 0.2 Chia'da 0.002 Chia komisyon kesmiş. Bu da bir önceki videoda komisyonun nasıl alındığını size söylemiştim. Oradan bakabilirsiniz. Şu an bekleme durumunda. 24 saat sonra burası onaylanacak ve gönderdiğim cüzdan koduna. Merhaba arkadaşlar. Bugün size dün akşam Hpool üzerinden yapmış olduğum ChiaCoin transferini göstereceğim. Öncelikle ben bu işe çok erken zamanlarda başladım ki şu an hesabım senkronizasyon yapılıyor. Burası ilk denediğim plot kurulumu. Zaten kazım zorluğunu görüyorsunuz arkadaşlar, 17. Şu an 650 civarlarında kazım zorluğu bugün. Ve zaten burada da network'ü görebilirsiniz. Şimdi ben daha önceden başladığım için Chia'ya daha fazla plot kurma denemelerim oldu. Ben ilk plotumu günlük işte bir günden fazla sürüyordu. İlk plotumu ben 30 saat civarında bir şey kurmuştum. Ama şu an günlük plot kurma kapasitem 5,5 terabayt. Ben ilk başlarda sadece 100 GB'lık, yani bir tane plotu ben 1,5 günde kuruyordum. Ama şimdi günde ben 55 plot kuruyorum. Şimdi benim avantajım şöyle oldu. Ben herkesten önce bu işe girdim. O yüzden deneme yanılma yaparak nasıl plot kurulacağını öğrendim. Ben bu işe girdiğimde YouTube Türkiye'ye geçtim. YouTube'da genel olarak bu plot kurulumları ile ilgili videolar yoktu. Chia'yı çok az kişi biliyordu. Ben ilk girenlerden olduğum için İyi oldu benim için. Benim yararım oldu. Çünkü işin nasıl ilerlediğini, nasıl plot kurulduğunu ve çoğu kişiden de önce para kazanmaya başladım. Şimdi arkadaşlar hemen dün gece çekmiş olduğumuz Chia'ları göstereceğim Hpool üzerinden. Dün gece 12 civarında transfer gerçekleştirdik. 0.2090 Chia göndermesi lazımdı. Buradan da görebilirsiniz arkadaşlar. 0.2090 Chia'mızı gönderdiler bana. Ertesi gün ayın 23'ü, burada da ayın 22'si gece saatlerinde. Şimdi benim bildiğim kadarıyla Çin saatine göre her gün saat 17'de transferleriniz kontrol ediliyor ve bu transferler onaylanırsa eğer transfer gerçekleşiyor. Buradaki saatlerimiz zaten Çin saatine göre arkadaşlar. Saat 16.28'de onaylanmış ve Gate.io borsamdaki cüzdanıma geldi. Buradan da isterseniz tekrar gireyim cüzdanıma. Yanlış yere tıkladık. Spot cüzdan. Buradan da görebilirsiniz. Hemen hepsi diyelim. Burada da gözüküyor arkadaşlar çektiğim Chia'lar. Eğer nasıl plot kurduğumu, bu işleri nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız yorum atmanız yeterli. Eğer istek gelirse bu konuyla ilgili video çekeceğim arkadaşlar. YouTube Türkiye'de plot kurumuyla ilgili çok video var. Ama ben çoğunun yavaş kurduğunu söylüyorum. Çünkü ben o kişilere göre daha önce bu işe girdim ve daha bilgili olduğumu düşünüyorum. İyi günler dilerim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kısa bir yere atlamışım. Hemen burayı da çekip diğer videonun üstüne ekleyeceğim. Şimdi Hpool ne kadar güvenilir tartışılır. Ama ben şu zamana kadar Hpool'dan ilk defa para çektim ve bir sorun yaşamadım. Ama Hpool'un bize verdiği Chia miktarı az. Nasıl hesaplayabiliriz? Buradan Chia'nın üstüne tıklayın arkadaşlar. Buradan günlük olarak 1 petabyte'da ne kadar Chia kazdığınızı alabileceğinizi görebilirsiniz. Burada 1 petabyte'da 0.83 Chia coin kazabiliyorsunuz. Ama Chia kalkülatöre geldiğiniz zaman 1 petabyte'da arkadaşlar gördüğünüz gibi 0.96 Chia kazmanız lazım. Şimdi burada Komisyon kesiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. 0.96 diyor burada. Burada ise 0.83 diyor. Yani bunları hesaplayarak girin lütfen. Burada bir oran orantı yapın. Ne kadar plotunuz varsa işte siz Chia'dan, Hpool üzerinden Chia'dan ne kadar kazandığınızı hesaplayın arkadaşlar. Ona göre girin veya solo kasım yapmaya devam edin. İyi günler dilerim arkadaşlar. Görüşürüz.